Daha doğru bir uygulama olur.
Daha doğru olur tabii ki.
Tabii kesinlikle.
Çünkü ben duyuyorum üç ayda bir botoks yaptıran arkadaşlarımız, dostlarımız var. Neden diyorum üç ayda bir? Çünkü vakti geldi falan diyor ama ifade yok yüzde. Yani daha doğrusu yüzde mimik yok.
Evet.
Ee, gülerken mimik yok, kaşını çatamıyor, kaşını kaldıramıyor. Bunu aslında bu biraz da tercih mi hocam? Evet, doğrusu sizin anlattığınız ama bazı kişiler de bundan memnun oluyor, bundan hoşlanıyor. Sık sık dört ayda bir, üç ayda bir botoks yaptırmaktan hoşlanıyor. Biraz da tercih sanki.
Ya hastanın tercihi. Şimdi hastaya biz hastalarımıza doğruyu ve yanlışı söylüyoruz. Yani bu e, ama hastalarımız diyor ki yaptığınız botokstan çok memnunum.
Hı hı.
Başka yere beni gönderme, yap hocam diyor. Şimdi böyle bir durumda ne yapacaksınız? Yani hasta ama doğruyu e, söylemek, iyi izah etmek lazım hastaya. Yani bunun doğru olmadığını. Tabii, tabii.
Anlatmak lazım aslında ama tabii talebi varsa bir şekilde yapılacak. E, dolgunun yan etkilerinden de konuştuk, yan etkisi yok. Bir de dolgu yapıldıktan sonra eriyor mu yoksa vücutta kalıyor mu?
Şimdi dolgunun ortalama kalış süresi e, dolgunun uygulandığı bölgelerle de alakalı.
Yüzümüzde.
Yani e, göz altına uygulanan bir dolgu, buruna uygulanan bir dolgu, bu bölgelerin hareketsiz olması münasebetiyle dudaktan daha fazla kalıyor.
Evet. Buruna niye dolgu yapıyoruz?
Burunda, burun dolgusu son dönemde yaptığımız uygulamalar içerisinde e, çok rağbet gören e, bir uygulama. Ortalama bir buçuk iki yıl boyunca burun ucunda hafif bir kalkış, kemik yapıda azalma, e, bu sırt, dorsum dediğimiz kısmın düzelmesi dolguyla sağlanabiliyor.
Hmm. Hı hı.
E, süre açısından da tatmin edici. Bir de işlem sonrasında hastanın ameliyat sonrasında olduğu gibi e, bir morarma, ödem, işte evden çıkamama hali söz konusu değil. Ama bu işlem kesinlikle ameliyatın alternatifi değil. Ufak dokunuşlar iyi ama içeride pasaj dediğimiz kanalda bir sorun varsa, nefes almayla ilgili bir sorun varsa bunu düzeltmemiz söz konusu değil. Burun ucundaki hafif kalkış belki nefes almayı biraz rahatlatabilir ama kanalda e, deviyasyon varsa, e, konkalarda hipertrofi varsa bu nefes darlığını gidermesi mümkün değil.
Hı hı.
O zaman cerrahi öneriyoruz.
O zaman cerrahi ama estetik e, olarak, yani estetik görüntüyü mi diyeyim artık, nasıl tarif edeyim bilemedim.
Evet.
Onu yapabiliyoruz dolguyla. E tabii ki hani sağlık kısmını hani çözemeyiz ama estetiği düzeltebiliyoruz.
Elbette. Estetik kısmını evet.
Hocam çok fazla soru geliyor. Ben biraz soru sormak istiyorum size müsaadenizle.
Buyurun.
Tabii. Sonrasında mezoterapiyle devam edeceğiz. Özellikle leke konuşacağız. Leke gerçekten yani benim için de çok önemli bir konu. Çünkü tedavisi çok zor, geçmesi çok zor.
Evet.
Onların hepsini sizi bulmuşken soracağım. Şimdi size birkaç soru soracağım. Aradan seçmeye çalışacağım. İzleyicilerimizden de özür diliyorum. Seçebildiğimi seçeceğim, okuyabildiğimi okuyacağım.
Merhaba, benim yüzümde lekeler var. Yıllardır ne yaptıysam geçmedi leke derken gelmiş. Bunu biraz sonra cevaplayalım. Başka bir taneye geçiyorum. İyi yayınlar Nihal'im. Çok teşekkür ediyoruz. Cem Hoca'ya bir sorum olacak. Alın ortasında bulunan mimik çizgisi için nasıl bir uygulama yapılıyor? Bir gün içinde tedavi yapılması mümkün müdür? Yaş otuz beş, kadın olduğunu belirtmiş izleyicimiz.
Hı hı. Kaş arasındaki e, belirginleşmeye başlayan çizgiler için
Hı hı.
derinlik önemli. Eğer çok derin bir çizgi söz konusu değilse botoks yaparak o bölgede bir gerginlik oluşturabiliyoruz. Ama çok derinleşmiş, hatta ve hatta elimizle germemize rağmen kaybolmayan çizgileri botoksun gerginleştirerek yok etmesi mümkün değil. O zaman dolgu işin içine giriyor. Ee, kaş arasına sert, yoğun kıvamdaki dolgu maddelerini e, o bölgeye yerleştirerek, böyle görünebiliyor mu bilmiyorum ama seyirciler tarafından bu bölgeye yerleştirerek o bölgeyi kabaca sıva yaparmış gibi doldurarak düzeltebiliyoruz. Bir buçuk yıl civarında kalıcılığı söz konusu. Ee, uygulama basit ama bir seansta tamamen olmayabilir. Orada bir e, sorunun böyle bir kısmı da vardı.
Hı hı.
Neden olmayabilir?
Hı hı.
Biz dolgu uygulamasını yaparken e, hangi bölgeye uygularsak uygulayalım, yaptığımız enjeksiyon işlemine bağlı da hafif bir ödem oluşuyor. Yani sizin dudağınıza dolgu yaparken sadece iğneyi batırıp dolgu maddesini hiç vermesem bile iğnenin verdiği bir ödem ve dolgunluk hali var.
Hı. Hı.
Bu iki veya üç gün içerisinde geçiyor. Şimdi kaş arasında da dolgu işlemini yaparken e, dolguyu yerleştiriyoruz. O bölgeyi düzelttiğimizi görüyoruz. Ama iki üç gün içerisinde o enjeksiyon iğneye bağlı ödem halinde biraz azalma söz konusu olduğu için hasta tekrar çöktüğünü az da olsa belirginleştiğini hissedebiliyor.
Hı hı.
Ve onun için tek uygulama değil, kontrollü uygulamalar öneriyoruz. Tüm uygulamalar mutlaka kontrollü ve yavaş olmalı.
Kontrollü ve yavaş olmalı.
Evet.
Leke ile ilgili çok fazla soru gelmiş. Şu an ona bakıyorum da. Hocam leke ile ilgili sorulara da cevap verelim ama önce mezoterapiden bahsedelim mi biraz?
Bahsedelim.
Ama hocam yönetmenimiz uyarıyor şu anda. Bir telefonumuz var. Önce telefonumuzu bağlayalım, izleyicimizi bekletmeyelim. Yayın akışı öyleymiş. Sevda Hanım İstanbul'dan bağlanacak. Alo.
E, merhaba, benim hocama bir sorum olacaktı.
Merhaba.
İyi yayınlar öncelikle.
Teşekkür ederiz.
E,
Çok sağ olun. Buyurun, dinliyoruz.
ben bundan bir hafta önce burnuma, e, burun kemiğime dolgu yaptırdım. Ancak feci bir şekilde şişti. Burnum daha büyük gözüküyor. Bu ödem mi yoksa ben tekrardan bir işlem yaptırmalı mıyım? Bu geçer mi?
Evet.
Hocam maket üzerinden de cevaplayabiliriz bence izleyicimiz sorusu.
Şimdi biraz önce e, biraz önce dolguyla ilgili e, burun ucuna koyduğum mavi dolgu maddesinin üzerine bir tık daha koydum ve abartı olacağını söyledim. Şimdi burun çok hassas ve bizim açımızdan, dolgu açısından çok dikkatli olunması gereken bölge. Burun dolgusunda çok yumuşak ve orta kıvama yakın dolgu maddeleri tercih ediyoruz.
Hanımefendinin cildi çok önemli. Yani cildi eğer çok hassassa işlem sonrasında bu bahsettiğim iki üç gün süren ödem hali belki beş altı yedi günlere kadar uzayabilir.
Hmm. Hı hı.
Ee, dolgu maddesinin birazcık daha oturmasını beklemek lazım. Tekrar bir işlem için şu anda erken. Ee, böyle durumda ödemi birazcık daha azaltmak, hastanın sıkıntısını birazcık daha azaltmak için bir takım ilaçlar öneriyoruz. Ee, ama e, doğru uygulandıysa ve doğru dolgu maddesi uygulandıysa hassas bir ciltte ödem olması e, fazla oluşmuş anladığım kadarıyla birazcık da ödemi.
Kullanılan malzeme de önemli sanıyorum burada.
Yani her yerde öyle değil mi? Yani her şeyde yalnız e, botoks ve dolgu değil, e, kullandığımız her şeyde saç boyasında bile maddenin, kalitenin önemi var.
Tabii ki.
E, birkaç gün daha beklemek lazım.
Hı hı.
E, doktoruyla iletişime geçsin. Bizim yardımcı olabileceğimiz bir konu olursa da biz de memnuniyetle yardımcı oluruz.
Evet ama ilaçla vesaire sanıyorum izleyicimizin sorunu çözülecek gibi anladım ben, öyle mi? Yanlış mı anladım?
Bu şöyle, yok, çözülebilir. Görmek lazım aslında. Ee, burun iki katına kadar çıktı diye anladım. Yanlış mı anladım bilmiyorum soruyu. Ee, çok ödem olduysa, bir hafta olduysa ee, bir iki gün daha bekleyip ondan sonra müdahale etmek uygun olur.
Evet. Birazdan e, lekeden bahsedeceğiz demiştim. Mezoterapiden de bahsedelim ama e, daha çok merak edilen bence P R P, mezoterapidense P R P merak ediliyor. Çünkü P R P nerelere, hangi bölgelere uygulanıyor, ne işe yarıyor, o kadar detaylı ki e, yayınımızın başında söyledim. Efendim bugün yüze uygulanan ne tedavi varsa, ne uygulama varsa hepsini konuşacağız. Bunun sözüyle programa başladık. O yüzden ben ara ara sizi böyle kesiyorum ki bütün her şeyi sorabileyim diye size. Mezoterapiden biraz bahsedelim, sonrasında P R P'ye geçelim mi?
Olur, nasıl isterseniz. Mezoterapi aslında bir kavramın genel adı. Vücudumuzda mezo denilen bir bölge var. Onun terapisi, tedavisi.
Mezo bölgesi var vücudumuzda. İlk defa duyuyorum.
Mezo denilen, evet, cilt altında bir derinlik var. Oraya terapi yapıyoruz, tedavi yapıyoruz. Ne için yapıyoruz? Ee, saçlı farklı ilaçlar ve etken maddelerle saçlı deriye saç dökülmesinin durdurulması, saç kalitesinin arttırılması ve aynı zamanda tüylenmenin arttırılması için yapıyoruz. Yüze ne için yapıyoruz? Çok sorulan soruda herhalde bu leke tedavisi için yapıyoruz.
Lekeyle ilgili bir sürü soru var. Seçemedim. Birazdan en sonlara doğru seçmeye çalışacağım. Tüm konuları bitirebilelim diye sizle.
Evet. Ee, yüze leke tedavisi için cildin elastikiyetini arttırmak, gözenekleri azaltmak, e, hatta ve hatta skar tedavisi, akne skarlarının tedavisi için farklı maksatlarla farklı etken maddeleri karıştırarak. Yani örnek veriyorum. Şimdi e, leke tedavisinde kullanılan bir ilaç.
Evet.
Mezoterapi. Bunu siz akne skarı için kullanamazsınız. Bunu karıştırıp da kullanamazsınız. Farklı ilaçlar, farklı etken maddeler, farklı etkilere sahipler. E, hastanın ihtiyacına göre, yaşına, cildin durumuna e, ve elastikiyetine göre, hatta ve hatta cilt yaşına göre e, tedavisi doktor tarafından belirlenmeli ve uygulanmalı. Evet.
Uygulanmalı, evet. Ee, yani anladığım şu, leke için mezo, yani mezoterapi yöntemi söyleyemedim. Ee, her leke için farklı bir etken madde kullanıyorsunuz.
Elbette.
İşte anti-aging, hani kolajen mi e, desteği için farklı madde kullanıyorsunuz gibi.
Elbette.
Değil mi mezoterapide böyle?
Evet, aynen öyle.
Peki sonuçlar nasıl hocam? Leke tedavisinde başarılı mı?
Şimdi lekenin,
Yani tercih etmeli miyiz daha doğrusu? Şöyle sorayım, yanlış bir soru sormayayım. Leke tedavisinde mezoterapi mi tercih etmeliyiz acaba öncelikle?
şimdi normalde leke tedavisi e, başlı başına çok büyük bir konu. E, soruların da yoğunluğu zaten bunu gösteriyor. Leke tedavisinde öncelikle hastanın lekelerinin e, ne kadar zamandır mevcut olduğu, lekenin derinliği çok önemli. Biz leke tedavisinde yalnız mezoterapiyi kullanmıyoruz.
Hı hı.
Öncelikle leke tedavisinde kullanılan yöntemler e, abrazyon dediğimiz cildi soyma yöntemleridir.
Hı
Bunun için peelingler, bilirsiniz derma rollerlar, dermapenler, hatta ve hatta çok derindeyse izler, lekeler, cildi daha ağır soymak için lazer cihazlarını kullanıyoruz.
hı.
Ama aynı zamanda bu tedavi protokollerini uygularken, örneğin hastamızın cildindeki lekeleri açmak için bir peeling uygulaması yaparken cildin altını da beslemek, oradan da tedavi etmek lazım. İşte mezoterapi burada devreye giriyor.
Hı.
Yani cildin altındaki hiperpigmente alana, örnek veriyorum, ultraviyoleye bağlı oluşmuş. Bu bölgeye mezoterapi kokteylini enjekte ettiğinizde içeriden de destekleyerek leke tedavisini yapmış oluyoruz. Leke tedavisi uzun soluklu olabilir. Böyle anlatırken hastalarımız bir seansta, iki seansta biteceğini düşünmesinler. Bazen bazı ciltlerde e, özellikle çok uzun yıllardır mevcut olan, çok derine kadar nüfuz etmiş dermiste e, bu lekelerin tedavisi birazcık daha uzun soluklu olabilir. E, ama mezoterapi bu tedavi protokolünün bir parçasıdır. Yani yalnız başına uygulanmaz, uygulanmamalıdır. Leke için konuşuyorum.
Anladım. Leke için mezoterapiyi destek veriyor aslında tedaviye.
Tedavinin bir parçası.
Bir parça.
Dışarıdan yaptığımız tedavilere içeriden de destek olmalı.
Anladım. Efendim yine e, hocam <laughs> yine yönetmenimiz uyarıyor. Bir telefonumuz varmış. Müsaadenizle alıyoruz. İrem Hanım.
Ee, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Ee, teşekkür ederim siz.
Biz de iyiyiz. Ankara'dan aradığını söylüyorlar. Hocam hemşerimiz. Sizin hemşeriniz.
Evet.
Ben İzmir'den geliyorum.
Hocama bir sorum olacaktı.
Evet, dinliyoruz. Bu arada Ankara'ya selamlarımız olsun bu vesileyle.
Evet.
Tüm seksen bir
Selamlar.
Çok selamlar.
ilimize de olsun. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Ee, otuz yaşındayım ben. otuz yaşındayım. Ee, çok fazla si- e, siyah noktam var. Ee, sürekli burnuma makyaj yaparak kapatmak zorunda kalıyorum. Ee, gözeneklerim de çok büyük. Yüzümün her yerini kaplamış durumda. Ee, birçok tedavi yöntemi e, denedim fakat hiçbiri başarılı olmadı. Ee, yani hangi tedaviyle geçer hocama sormak istiyorum.
Buyurun hocam.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Evet. Şimdi